Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir içerikle geldim. Wildcraft diye bir oyun var. dört buçuk yıldız almış ve bir hayvan oyunu. Ee, biz bir kurtuz galiba. Öyleyiz ve böyle bir oyun. İlk kez oynayacağım. Kaç yaşındayım? Kendi yaşımı büyük göstereyim ki istediğim her şeyi yapabileyim. Geç geç. Wildcraft'ta geç abi. Abi geç diyorum abi. Ben hoş bulduk. Şimdi anne bana diyor ki ilk olarak biraz pratik yapalım. Ne pratiği acaba? Hareket için oyun kolunu kullan. Harika diyelim. Kullanıyorum. E ben niye bu kadar yavaşım? Bir de ben niye yavruyum abi? Ben büyük olmak istiyorum belki. Şimdi koşma pratiği yapalım. Tamam, koşalım. Daha hızlı hareket için bu butonu kullan. Tamam. Kullandım. Aa, daha hızlıyım ama hala çok küçüğüm. Harika iş. Şimdi ilk hedefi bulma zamanı. Para kazanmak ve seviye arttırmak için görevleri tamamla. Ya- yakınlardaki hayvanları bulmak için bu butonu kullanın. Ha, ya şu an buradaki hayvanı ben görüyor muyum hiç? Bu, buradaki hayvan kırmızı mı oldu? Şimdi ben buradaki hayvana koş, koşacağım. Annenize beraber ki yenin. Saldırı için bunu kullanacağız. Koş. Hayırdır brother sen? Brothermiş neyse. Hayırdır kardeşim? Ha, yendik. Beyler durun. Ha, oyunun sesini kıstım. Artık iyi sesimi duyabilirsiniz. Hayırdır o bize saldırıyor ya tilki. Neyse. Şimdilik oyun menüsüne oyun menüsüne çıkalım. Artık kendi maceranızı oluşturmaya ve kendi ailenizi kurmaya hazırsınız. Hazırız. Ee, isim. Şimdi benim normalde ismim Muhammed. Soyadım Osman. Ama ismim Muhammed. O yüzden oyundaki takma ismimi şey yapacağım bu oyuna. Yok abi yok. Bones ne abi? Bones şey değil mi? Kemik değil mi? Abi ben kendi ismimi girmek istiyorum ya. E ben kendi ismimi giremiyorum. Abi ben Bones istemiyorum. Heh. Tamam. Ha, bu klavyeden değilmiş. Ben, ben adımı P U B G'deki adım gibi yapmak istiyorum. Çünkü adım, gerçek adım Muhammed ve Muhammed biliyorsunuz ki peygamberimizin ismi. Ve bu bir oyun ve oyundaki kurt, asla öyle bir saygısızlık yapmam. O yüzden oyundaki adımı yapacağım zaten, takma ad. E, cinsiyetim erkek olsun. E, derimiz, bu nasıl deri lan? Şu deri daha güzel, bozkurt gibi. E, göz falan. Kafam. Kafamı büyüteyim. E, büyümüyor ki bu. Neyse araya gelsin. Vücut. Şu karnım vücudum herhalde. Bu çok büyüyor. Bunu da ortaya. Hepsini ortaya yapalım ya. Çok uğraşmayalım.
Tamam. Kuyruğu da böyle yapalım. Biz böyle olduk. Ana menüdeki hesap butonunu kullanarak bir şey anlamadım. Tekli oyuncu oynayalım. Çünkü tekiz. Orman var. Sığınağınıza değiştirmek için tıklayın. Öneri seviye vahşi düzlükler. Oyun bana buna basmamı istiyor. Haritayı görüntülerken kamerayı döndürebilirsin. Anlamadım ama neyse. Hadi yüklen be. Yüklen be aslanım. İpucu. Devam etmek için herhangi bir yere tıkla. Tıkladım. Şu an karşıda bir tane rakip var ve ben bu rakibi adam akıllı görmek istiyorum. Şu an ben bu rakibi yiyeceğim herhalde. Aa, görev var ee, sağ, üst, sağ üstte. Diyor ki bir tane tavşanı öldür diyor. Hemen de öldürürüm. Ye ye ye. Aa, yemek için herhangi bir yere basmak gerekmiyor. Şu büfteye basacağız. Hadi. Diyor ki elli deneyim, yirmi M P ve hız veriyor. Şu an bir tane sincap yemem lazımmış. Mesela bu ne? Bu sincap değil, bana sincap lazım. Aha, bu sincap. Gel lan direkt sincap. Kaçma lan direkt. Şimdi partner, partner, partnerle bağlandın. Eşini bulmak için haritayı kullan. Ne alaka şimdi eşim? Ya ben az önce çocuk değil miydim? Ne ara bu kadar büyüdüm ya? Ya ben önce küçük çocuktum ya. Eşim, eşim, eşim ne ara geldi ya? Ha, biri bana vuruyor. Haydi lan bana vuruyorsun direkt. Sen ne yaptın ben? Vur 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 vur. Beni öldürecek ya. Kalıyor bir de P U B G'deyiz sanki. Başarılı bir şekilde bağlandı. İsim. İsmi ne olsun? İsmini oyun seçsin ya. Josie, Sydney, Pope, Autumin, Sydney, Mindite, Angle olsun. Yok, Angle olmasın ya. Josie olmasın. Hadi değiştir. Charm. Charm olsun. Mini olmasın. Akira olsun. Tamam, Akira güzel isim. Akira olsun. Zaten kadın olacak, erkek olacak hali yok. Tövbe tövbe. Neyse. Akira artık ailen bir üyesi. Ailenin bir üyesi. Şimdi ne yapabileceğini gösterelim. Eşini yükseltebilirsin. Oyun menüsü kısmının simgesini tıklayarak aç. Aile sekmesini seç. Tanıtın, eşini seç. Eşini yükseltece, yükselterek daha güçlü hale getir. Hale gel diyor. Aile üyelerini kişileştirebilirsin. Aynı zamanda üyelerinden biri olarak oynayabilirsin. Yani şu an ben eşim olarak oynayabilir miyim? Kendi ailenizi kurmak için on seviye ilerleyin. Şimdi benim kendi ailemi kurmam için on seviye ilerlemem mi lazım? Şimdi bana tavşan lazım abi. Ben, ben bana tavşan lazım. Bana iki tane tavşan, bir tane de e, kukarca lazım.
Abi ben sincap istemiyorum ya. Abi tavşan istiyorum ben. Gel lan tavşan. Neyse herhalde şu tavşanı yiyerek on seviyeye geleceğiz. on seviyeye geldikten sonra bir aile kuracağım sanırım. Aa, aha dur. Kukarca. Aa bak burada bir tane kukarca var. Gel lan kukarca. Ay bu bana saldırıyor. Aa, aa, oha. Bana vuruyor lan bu. Kukarca bana vuruyor. Direkt kukarca. Oo, oha eşim geldi. Aa bana yardım ediyor. Ya bu benim eşim olmasın. Bu benim yardımcım olsun ya. Keşke erkek olsaydı. Şimdi bu kız güçsüz de bir şey yapamaz. Aa tavşan, tavşan mı? Tavşan mı? Bu tavşan mı? He tavşan. Ne oluyor lan? Yağmur yağıyor. Oyunda yağmur da mı yağıyordu? Ye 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 ye. Oho. Oh. Karnım doymaz benim. Bir tane daha tavşan lazım bana. Böyle gözlüğümüzü bir takalım. Şurada bir tane tavşan var sanırım. Uzaktan gördüm az önce. Buna basmadan önce. Vur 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 tavşana. Acıma acıma. Acıma. Acıma lan tavşana. Kaçma la direkt. Kaçarsan bir yere varamazsın. Ya gerçi erkeğin yüzde doksan dokuzu kaçmaktır. O da haklı şimdi. Hayvan da haklı yani. Şimdi bir tane sincap, bir tane kurt, bir tane de iki tane sincap, bir tane kokarca, bir tane de kurt avlamam lazım. Bu ne? Aha bu kokarca. Yo bu kurt. Yo bu kokarca. Yo bu kurt. Lan sen kokarca mısın kurt musun? Bu da bu kurt değil ki. Bu ne oğlum? Canımı götürdü ya. Neden işime vurmuyorsun lan? Puş. Benim de suçum vardı. Ee, neyse bunu birazcık eşim yesin. Yazık ona da. Ya eşim demeyeceğim ben buna ya. Ben buna yardımcı diyeceğim. Bu yaşta ne işi? Oha bir tane direk var burada. Kokarca sen ne kötü kokuyorsun. Bir ve iki atıyor ya utanmaz. Sanki bizi alabilecek. Aa bu ben bunu aldım. Bıraktım. Aldım. Bıraktım. Ha şu ateş butonuna basınca ağzına alıyormuş bırakıyormuş. E, iyi, iyi bunu da öğrendik. Bu da güzel. Durun beyler biraz şimdi kapıyı kapatacağım ki kimse gelmesin. Çünkü video çekiyorum. Heh. Ee, bu az önce vardı. Herhalde yardımcım yedi. Ben buna eşim demek istemiyorum ya. Şimdi bu videoyu bir tane arkadaşım izler falan bana dalga geçer ya. Dalga geçmez de neyse.
E ben tavşan da tavşan istemiyorum ya. Abi ben bunun gibi sincap istiyorum. Böyle çok güzel cin sincap. Vur lan. Vur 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 vur. İki tane sincap sadece. İki tane sincapçık. Ya bırak bırak bunu yeme yeme. Dedi dur dur enerjimi doldursun bari. Tamam tamam ye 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 ye. Oh afiyet olsun paşam. Ee, aa burada bir tane daha sincap var. Vur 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 vur. Vur vur. La vursana. Ya ben T uzaktan vuruyorum buna. Akira artık hamile kalabilir. Tövbe tövbe. Tövbe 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 estağfurullah. Gidip yuvanda uyu. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor tövbe tövbe. Tövbe tövbe. E ben hayvanı T burada nasıl yiyebiliyorum? Habire benim evim nerede? Aa buradaymış evim. Herhalde buradan bakarak evime gidebiliyorum. Ay bu bana Akira hamile kalabilir falan diyor. Git evinde uyu diyor. Of ben ben o, bu nasıl oyun lan tövbe tövbe. Neyse biz evimize gidelim be. Biz biz imanlı adamız ya. Hadi hadi. Ulan sen bir git sal beni ya. Evime gideceğim ben. Ulan bak seni pis ederim ha. Yürü git. Burkan abimizin sözü o. Bir tane arkadaşım var o pis ederim ha diyor. Neyse. Ya bu niye hamile kalsın ki şimdi ben onu anlamadım. Hem bu benim eşim değil ki. Of of. Bu benim arkadaşımdı. Ya ben sizden bir şey istemiyorum ya. Kaç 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 bizim uyumamız lazım. Yaşasın ırkımız. <laughs> Yine git ırkımız. Söylenir türkümüz. Çağlardan çağlara. <laughs> Onu bu kurdu görünce aklıma bu geliyor lan. <laughs> Aynı anda öyle. Ay ben evime gideceğim ya. Ya bir sal beni ya. Yürü git. Ha? Hadi hadi eve eve. Hadi uyuyacağız biz. Bana hangi puş vuruyor? Lan öleceğim öleceğim. Kaç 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 kaç. ikiden yüzde doksan dokuzu kaçmaktır oğlum. Canım yüzde otuz altı. Enerjim de az. Lan bir salın beni abi, ben size ne yaptım? Oh. Son anda Muslera. Evini bul. Evim zaten. Uyuyayım biraz. Z. Tam uyuduk ve kalktık. Ana canım da fullendi. Akira hamile mi? Oğlum daha uyumuyoruz. Biz az önce uyuyorduk lan.
İlerlemek için neyim kadar? Ha, tamam hadi. Hamilelikte ilerlemek için avlanın ve yemek yiyin. Beyler şimdi bu video on iki dakika oldu. Daha fazla uzamasını istemiyorum. Ee, devamına gelmesini istiyorsanız e, videoya like atın veya yorum yapın. Haydi görüşürüz.